Tamam, geçebilirsin.
Bu vatanı altın tepside kimse bize vermedi. Her taşı da toprağında kan vardır. Bir dakika, bir dakika.
Değerli ailelerimiz,
Her taşında.
Açıklamamız var.
değerli yoldaşlar, siper yoldaşlarımız ve
Daha sonra konuşalım. Açıklamamız var.
Ama yeter, ama yeter, ama yeter.
basın mensupları.
Tamam, yeterse yeter.
Biz de diyoruz yeter, çocuklarımızdan bir şey istemeyin, biz de diyoruz.
Bugün bir şafak vakti yine.
Doğru konuşuyorum. Bu memleket herkesin memleketi. Nedir bu hal? Ya yeter, ya yeter. Millet artık usandı, yeter. Bu memleket herkesin memleketi. Taksim herkesin Taksim'i. Size ne? Size ne oluyor? Ya bu memleketin taşı toprağı kana bulanmış ya.
Sen git diğer tarafta söyle de sana para verecekler.
Bu kadar kıymetli bir memleket.
Git arka tarafta bir yerde söyle, belki sana para verirler.
Kime? Ben paraya ihtiyacım yok. Devletin emeklisiyim. Onurlu, şerefli 35 yıl memleketime hizmet etmiş namuslu bir insanım. Paraya satılan bir insan değilim ben. Bu ülkenin öz evladıyım, gazi çocuğuyum. Hemen, hemen, hemen yapıştırıyorlar, görüyorsunuz. Para verdi. Ya ben zaten çalışmışım, onu hak etmişim, o paramı devletten alıyorum. Memleketime sahip çıkmayayım mı? Sana mı yedireceğim bu memleketi?